Anne canım çok sıkıldı.
Tamam, oyun oynayalım beraber kızım.
Hayır, ben kapıya tırmanacağım.
Kapıya mı tırmanacaksın? Nasıl yani? Nasıl tırmanırsın Miray kapıya?
Anne.
Aa Miray. Miray kızım düşeceksin, bir yerini kıracaksın Miray. Miray nasıl tırmanıyorsun sen? Miray sana inanamıyorum anneciğim, nasıl tırmanıyorsun o kadar? Dikkatli ol, düşme sakın Miray.
Bak.
Miray ay ne kadar yükseğe tırmandın Miray, nasıl başardın? Ay. <laughs> Miray düştün ama olmadı.
Acımadı ki.
Hadi tekrar dene o zaman. Ay yine düştü.
Ayağım kayıyor.
Evet, başarabilirsin ama Miray. Kızım öyle tırmanamazsın. Neler yapıyorsun sen öyle ya?
Bakın arkadaşlar, fokus fokus yapacağım. Yukarıya tırmanacağım. Fokus fokus.
Oo, Miray nasıl tırmanıyorsun Miray? Ay inanmıyorum Miray. Çok yükseğe Aa yine düştü. <laughs>
Bu sefer yapacağım anneciğim. Sonra süpürge oyunu oynarız böyle.
Tamam.
Beni yakalarsın sen.
Tamam anneciğim, hadi bakalım.
Üstüne de bunu koyalım.
Koy bakalım nasıl yapacaksın Miray? Çok merak ediyorum. Dikkatli ol, tamam mı Miray? Tamam. Oo, hadi bakalım yavaş yavaş Miray çıkıyor. Bakalım kapının en yükseğine dokunabilecek mi Miray? Bakalım dokunabilecek. Oo Miray süpersin. <laughs> Korkma sakın. Oley! Süpersin kızım. Nasıl en yükseğe tırmandın ya? Aferin sana.
Tekrar deneyeceğim anne. Tekrar deneyeceğim. Tekrar deneyeceğim.
Tamam hadi bir daha. Bir daha. Bu son denemen. Hadi bakalım.
Tamam. İki tane deneyeceğim.
Tamam, iki tane daha denersin. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Miray çıkabilecek mi kapının en üstüne? Orada sallanacak mı kapıda? Bakıyoruz. Aa, olmadı. Miray denemelerim bitmedi. Hadi bakalım bu son olsun, tamam mı?
İki tane.
Tamam. İki tane daha yapacağız sonra.
Hadi bakalım. Miray Deniz kapılara tırmanıyor. Bakalım neler neler yapacak. Hayır, elini bırakma. Çık biraz daha çık kızım. Daha gelmedin kapılara. Oo, yine düştü ya. <laughs> Üzülme Miray, üzülme. Çıkabilirsin. <laughs> Tamam Miray, üzülme. Çıkabilirsin anneciğim. Yavaş yavaş başarabileceksin. <laughs> Miray neden ağlıyorsun annem? Ağlama ama, hadi gel, ağlama. Hadi gel. <laughs> Tamam, tekrar deneyelim, olur mu? Hadi gel. Hadi bakalım. Evet Miray, başarabilirsin. Az kaldı Miray. Miray neler neler yapıyorsun. Ay yine düştü ya. <laughs> Miray ağlamak yok ama. Ağlamayacaksın Miray. Gel buraya. Tamam, bir kere daha dene, son dene hadi.
Hayır,
Tamam, istediğin kadar deneyebilirsin hadi. Hadi bakalım. Hadi kızım. <laughs> Hadi çıkıyor, çıkıyor.
Babam var orada.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Hadi çıkıyor.
Babamı niye göstermedin?
Tamam hadi sen çık. <laughs> Yine düştü. Miray ağlama ama anneciğim, ne oldu? Başarabilirsin. Daha önce denemiştin, çıkabiliyorsun. <laughs> Miray, Miray nasıl kapıda durdun sen? Miray nasıl sallanıyorsun öyle? Barfix mi çekiyorsun? <laughs> Tamam, şimdi seni kurtarıyorum Miray. <laughs> Miray, Miray nasıl çıktın oraya sen Miray? Babası hemen indir onu babası. <laughs>